Bomba patlama görevini kimse yapmıyordu. O yüzden raporladım. 5 numara arka bahçede ölüydü. Ben bardaydım o zaman. Daha yeni başladım. Ama başlamadan önce AFK'ydım. Tam arka bahçeye yürürken 5 numara orada ölüydü. Kimseden şüphelenmiyorum. Ama en azından raporladım, yoksa o görevi kimse yapmayacaktı. Vampirler kazanacaktı. Kurtardım sizi.
Arkadaşlar ben en son arka bahçeye gittim. Ama arka bahçede pek durmadığım için hiçbir şey görmedim. Benim öldürdüğümü düşünmeyin. Çünkü ben arka bahçede pek bir şey görmedim. Galiba Vana'nın yanında buldun sen. Çünkü ben oralara gitmem. Sadece o iki boru gibi bir şey var. Oranın arasından geçip geldim.
Arkadaşlar benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben 2 numarayı lobide ölü buldum. Ay ölü diyorum. Lobide yanımdaydı. Hiçbir şeyden haberim yok. Kime vereceğimi bilmiyorum. Bu kadar.
Buraya girerken benim bir tane görevim vardı. Elektrik odasında mıydı, güvenlik odası mıydı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Güvenlik odasıydı galiba. Pat 9 numarayı ölü gördüm.
Sağır olsun abi.
Gerçekten arkadaşlar ben öldürmedim. Bana inanabilirsiniz.
Lan oyun bitti.
Yok, bitmedi.
Yok. Hayırdır lan sana? Ben attım.